Evet abi, şu an artık kayıda başlayabilir miyiz?
dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzuncu kez kayıttayız. <laughs>
Gerçekten şu an durdurmayalım, devam edelim. Şimdi neden kayıt alıyoruz, neden buradayız? Çünkü abi öyle bir sınava girmişim ki bak inanılmaz zor. Ama kağıdı bir çeviriyorum, hepsi bildiğim soru. Yani Thunderbolts ekibi denilen bir muhabbet ortaya atıldı. iki bin yirmi üçte çekimlere başlanacak deniyor. Biz de bununla alakalı neymiş bu ekip, ne değilmiş hemen bir hızlıca bir kayıt alalım, karşınıza gelelim istedik.
Güzel.
İyi yapmış mıyız Eko sence?
Bence on numara yaptık. Aynı zamanda s- sonra da bir tane sorumuz var Iron Man'le alakalı.
Neden? Heh. Sen söyle.
Bir de onunla alakalı ufak bir muhabbet yapacağız.
Ha evet.
O kadar.
Aynen. Bir de Demir Adam'la alakalı konuşacağız.
Evet.
Neden hemen hızlıca olmasını istedik? Ondan da bahsedeyim. Çünkü bu ekip daha böyle Suicide Squad gibi gözüküyor. Yani kötüler takımı ama hiçbir alakası yok abi. Yani birazdan bahsedeceğimiz şeyleri söyleyeyim mi sana? Profesör Xavier'dan bahsedeceğiz. İşte Wolverine'den bahsedeceğiz. Ghost Rider'dan tut Punisher'a kadar en güçlü mutant Franklin Richards'tan dahi bahsedeceğiz Eko.
O zaman mutantları da bayağı bu filmle beraber iç, işin içine sokacaklar gibi gözüküyor. Eğer gelirse bu film.
Ya çizgi romana işte çizgi romana uyarlarlar mı? Yani onlarla birlikte aynı şekilde giderler mi bilemem. Ama uyarlarlarsa eğer, yani birebir aynı yaparlarsa mutantlar direkt merkezinde olacak işin.
Çok güzel. Deadpool falan da var yanlış bilmiyorsam. Doğru mu biliyorum, yanlış mı biliyorum? Görsellerde öyle gördüm ama.
Ya şöyle söyleyeyim, herkes var.
Oh.
Ya neden herkes var? Çünkü seri çok uzun. Yani inanılmaz e, sayısı var serinin. Yani bayağı bir uzun seri. Hatta bu seriyle alakalı, çizgi roman serisiyle alakalı birazdan sana bir şey göndereceğim. E, birebir tepkini merak ediyorum.
Evet.
Yani nasıl bir tepki vereceğini.
Göndermedi bana. Yalvardım gönder göreyim diye.
Yani göndermedim.
Sırf doğal olsun diye göndermedi.
Göndermedim. Yani
Merak ediyorum şu an.
çünkü bu olay çizgi roman evreninde, yani D C'yi kat, bütün evrenleri, hani git Shaman King'i falan kat, hiçbirinde böyle bir şey yaşanmadı. Öyle bir olay yaşanmış ki zamanında hiçbiri bu, hiçbirinde yaşanmadı bu olay. Tepkini o yüzden merak ediyorum ama fazla da boş yapmayalım.
Çok güzel. Evet, son sadece şeyi söyleyeceğim gençler size.
Ee, heh.
Ee, vi-, kullanacağım videolar fragmanlardan gelişi güzel videolar olacak. Ona aldırış etmeyin. Arkada bir görüntü olsun diye. Direkt ilk soruya geçiyorum o halde.
Tamam, devam edelim.
Peki bu Thunderbolts ekibi neyin nesi? Nereden çıktı bu ekip?
Bu ekip neyin nesi?
Evet.
Ee, şöyle bir durum var. Onslaught denilen bir e, yaratığımız var.
Hı hı.
Sana bir soru sorayım ilk önce. Magneto'yla, Magneto, onun bir değişik bir translate'i var okunuşunda.
Hı hı. <laughs>
Magneto'yla profesörümüz birleşse, bir karakter haline gelse sence nasıl olur?
Magneto'yla, ki Magneto Marvel'ın en güçlü karakterlerinden biri olarak geçiyor.
Evet.
Profesörün zaten zihin olayları vesaire. <laughs> Ya bir şeyi biliyor.
Mükemmel olur değil mi?
<laughs> Yani çok güçlü bir yaratık. Evet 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 evet.
İnanılmaz bir şey olur.
Şu an
Abi Onslaught olur. Onslaught dediğimiz karakter aslında profesörle Magneto, Magneto'nun birleşimi. Söyleyemiyorum, Magneto diyeyim ben ona.
ikisinin gücünden ortaya çıkıyor değil mi? Yanlış mı hatırlıyorum?
Magneto'nun birleşimi. Evet, ikisinin gücünden ortaya çıkıyor. Biz son zamanlarda Red Skull'ın Onslaught birleşimini, Onslaught'ı çok konuştuğumuz için, hatta biz bu muhabbeti üç ay önce konuşmuştuk Dark Avengers başlığı adı altında.
Evet. Oradan aşinayım.
Çünkü biz e, Valentina ablamızın e, Bu Falcon and the Winter Soldier olsun, diğer diziler, Black Widow her ne kadar berbat bir film olsa da ekstra sahnesinde Yelena ablamızı çağırması olsun.
Evet evet evet.
Ne demiştik ya, bu kadın bir şeyler çeviriyor abi.
Bir ekip kuruyor.
Bir şeyler ortaya çıkacak aynen. Hele, hele ki hiç konuşulmayan bir karakter var ki o da Sharon Carter. Yani bu bir dönem kötülerin tarafında oldu hatırlıyorsan. Yani dizinin sonunda hatta böyle bir çakallıklara falan başlamıştı, başvurmuştu.
Aha.
İsmi de temizlendi. Yani artık içimizde. O da ne yapacak? O da belli değil. O da büyük büyük bir soru işareti.
Hı hı.
Ee, işte demek istediğim o dönem ben şeyi okuyordum, hatırlıyor musun? Hmm, bu Yeşilci'nin süper e, Yeşilci'nin kahraman ilan edilip Avengers ekibi kurmakta olduğunu okuyordum.
Evet.
Ve direkt aklıma Valentina geldi. Ulan dedim bu acaba Dark Avengers'ı mı kuruyor?
Evet evet.
Öyle bir muhabbet olabilir mi? Ee, ona yakın bir muhabbet oldu diyelim. Yani tam bir Dark Avengers kesinlikle değil. Yani iki takım birbirinden ayrı ama Thunderbolts ilk başta kötülerin kurduğu bir ekip. Ancak Suicide Squad değil. Öyle bir olayı yok. Kötüler kuruyor. Ondan sonra iyiler devralmaya başlıyor. Kötüler de neden kuruyor biliyor musun? O dönem ee, Yenilmezler, Fantastic Dörtlü X-Men kim? Yani ne, hangi kahraman dersen de Onslaught'la uğraşmaya başlıyorlar. Karşılarında Onslaught var.
Hı hı.
Onunla savaşıyorlar. Ve Onslaught'ın ortaya çıkışı da Profesör Xavier, Xavier, Xavier demeyi ben çok seviyorum. Küçüklüğümden kalma Fox Kids izleyenler bilir. O zaman orada çeviri Profesör Xavier'dı.
Hastasıydım.
Transleydi. Aynen yani Profesör Xavier diyene kadar yorumlarda bayağı küfür yedim. <laughs> Neyse. Ee, Profesör Xavier Wolverine'in Magneto tarafından öldürüldüğünü görünce, öldürüldüğünü demeyeyim de acı çektiğini, inanılmaz derecede acı çektiriyor Magneto ona.
Hı hı.
Artık yeter deyip Magneto'nun beynini kapatıyor zihnine girerek. Ama aynı zamanda onun anılarını da alıyor, kötü anılarını beynine. Ve beyninde ayrı bir kahra- e, kahraman değil mi bir karakter oluşuyor. Ve bu karakterin ilerleyen versiyonlarında Onslaught'ın ortaya çıktığı görülüyor. Yani aslında beden, yani e, bizim profesörümüze ait, güçler profesörümüz ve Magneto'ya ait ama tabii ki sonrasında evrim geçiriyor, daha da güçleniyor falan.
Hı hı.
Bütün insanları tek bir zihinde toparlamaya çalışıyor, canlıları falan filan derken bizim kahramanlar bunun karşısına çıkıyor.
Çok iyi. Peki
Sonra ne oluyor biliyor musun? Kahramanlar ölmüyor. Ölüyor diyenler var, kayboluyor diyenler var. Cep evrene giriyorlar. Bu cep evrenini de kim ortaya çıkartıyor? Tahmin et. Bizim geçenlerde videosunu paylaştığımız en güçlü mutant dostumuz Franklin Richards.
of. O
Bunu mister Fantastic olarak e, bazı yerlerde çeviriyorlar ama öyle bir muhabbeti yok. Bu e, mister Fantastic de bizim e, ablamızın o oğlu olan karakter.
Evet.
Yani e, ve evet.
Marvel evren Marvel evreninde en güçlü karakterlerinden biri değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
En güçlülerinden biri Galactus'a göre dünyadaki en güçlü mutant.
Ya.
Hatta bu cep evren muhabbetini yapıyor ya. Bütün ya canı sıkılıyor abi. dokuz on yaşlarında ebeveynleri yanında değil. Ne yapıyorsunuz lan siz orada diyor. Bir anda cep evren ortaya çıkartıyor ve bütün kahramanları onun içine gömüyor. Ansaktı yener yenmez. Yendiniz he. Aferin. İyi bok ettiniz, hadi girin bakalım cep evrene diye. Sıçayım sizin ebeveyninize diye.
Küçük piç.
Madem bana oyun, oyuncak almıyorsunuz, etmiyorsunuz, benimle ilgilenmiyorsunuz, artık oyuncağım sizsiniz diyor.
Adam Avengers'ı Avengers'ı kendi oyuncağı yapmış bildiğin ya.
Onlarla uğraşıyor abi. Vallahi oyuncağı yapıyor.
<laughs>
Ondan sonra olaya Celestial'lar dahil oluyor. Bak nerelere geldik abi. Bak bu videoyu hızlı size ulaştıralım diye ben özet geçiyorum hemen. Yoksa bir saate kadar ulaştırırız çok rahat. Celestial'lar olaya dahil oluyor. Abi sen bizim deney alanımızda ne yapıyorsun diye. Çabuk sal onları diye. Cep evrenden bu sefer ortaya çıkıyorlar tekrardan. Bizim bulunduğumuz evrene geliyorlar. İşte bu aralı, aradaki boşlukta Marvel yeni bir e, evin çizgi roman serisi çıkartıyor. O da Thunderbolts.
Peki
Yani ortada bir boşluk olunca kötüler kendine bir ekip kuruyor ama sonradan o iyileşiyor.
kafama takılan bir soru var.
Ve ekibin başında da Zemo var.
Okey, anlat.
Evet.
Bu kadar mı anlatacakların?
Yo daha konuşuruz. Sen söyle. Soruyu söyle abi.
Yok, bu bahsettiğim ekibin neyin nesi sorusundan sonraki soracağım soru var. Kafama takıldı. Anlattıkların çok ütopik şeyler ya. Ya bu şimdi tamam, Avengers'ın bir serisi var, çizgi romanları var vesaire.
Çok ütopik. Evet.
Bunu çok güzel sinema e, evet.
İlk başta Hulk serisinde ortaya çıkıyor. Incredible Hulk'ta Thunderbolts geçiyor. Sonradan kendi serisine e, ortaya çıkartıyor. Hatta çıkar çıkmaz da bayağı ilgi odağı oluyor. İnanılmaz derecede satıyor. O yüzden de serileri ilerliyor.
Çok iyi. E, tamam bak mesela Avengers çok güzel beyaz perdeye aktardılar.
Heh,
Peki bu anlattığın hikayeleri beyaz perdeye nasıl yansıtacaklar?
evet.
Ben bunu merak ettim.
Yani işte bak orada benim düşüncem şu. Yani zaten şu an ortada bir süper kahraman ekibi yok, doğru mu?
Hı hı.
Ya iki bin yirmi üçte çekileceği söyleniyor. Suicide Squad'ın ilk filminin eee, çeken yönetmenlerden biri de ekipte şu anda.
Hı hı.
Hatta James Gunn'ın olmamasını ben çok beğendim. İkinci filmin, yani devam filmini James Gunn yönetti ve çok iyi bir yönetmen olduğunu söyleyenler var.
Evet.
Ben çoğu filmini beğenmiyorum. Açık ve net söyleyeyim. Bana kızanlar olabilir şu anda. <laughs> Ama sen ilk Suicide Squad'ı böyle karanlık dark bir, dark bir yapıda getirip de ikincisini absürt komedi gibi getirirsen affedersin ama yani üstü minare altı anladın sen yani onu.
İkinci filmi. Evet evet evet. Evet evet evet.
Bu oluyor yani. Gerek yok abi. Sen git, git galaksinin koruyucularını yap. Taika Waititi'yi al kankanın yanına. Yap kendine absürt komedi bir şeyler renkli cıvıl cıvıl. Ama her şeye absürt gitmez. Olmaz.
Ya bence James Gunn'la bana da söyleyecekler şimdi ama bence Taika Waititi de gerçekten James Gunn'ı artık yani Marvel'ın, D C'nin falan bırakması gerekiyor.
Yani ben bunda da ona heh, evet.
Bu adamlar eyvallah.
O tarz geçti abi.
Ya Deadpool'da vardı ama halen devam ettirmeleri sıkıyor artık insanı ya.
O tarz bir ara vardı. Geldi gitti. Geldi gitti. Evet.
Başlayacağım komedinize sizin.
Evet, sorumuz neydi? Şeydi, beyaz perdeye nasıl yansıyacak, doğru mu?
Evet, nasıl yansıyacak? Nasıl bir hikaye görebiliriz sence? En mantıklı şekilde.
Ee, evet, şu an ortada bir boşluk var, doğru. Ee, süper kahramanlarımız yok. Ve bu şekilde e, anti kahramanların aynı zamanda kötülerin kullanılması çok iyi bir hamle. Çünkü biz kahramanları sevdiğimiz gibi kötüleri daha çok seviyoruz.
Hı hı.
Hemen bakınız Thanos.
Hastasıyız.
Thanos'u yani çoğu süper kahramandan daha fazla seviyoruzdur.
Net bir şekilde bu arada.
O yüzden böyle bir ekibin kurulması çok stratejik bir hareket ve e, bu ekibin içerisinde kimleri görebiliriz biliyor musun? Biz zaten bunu Dark Avengers'ta konuştuk. John Walker'ın yanına, yanına e, onun yanı sıra Bar- Baron Zemo zaten o dizide vardı. Falcon and the Winter Soldier'da.
Hı hı.
Ve yeni Black Widow'umuz Yelena'nın yanına Valentina ablamız gelmişti. Hatırlarsanız ki bunu üç ay önce daha konuştuk. Bak bunlar bir ekip kuruyor. Bunlar Dark Avengers olabilir. Haberiniz olsun demiştik. Evet, Dark Avengers değilmiş ama Thunderbolts'muş.
Ama çok yakın bir tahmin oldu yani.
E, çok yakın yani inanılmaz yakın diyebilirim.
Evet.
Ee, bunun yanı sıra konuşulan isimlerde Ghost var. Taskmaster var. Yani e, ben Sharon'ın bir yerde dahil olabileceğini düşünüyorum. Şimdi She-Hulk dizisinde de belki benzer olaylar görebiliriz.
Hı hı.
Yani Valentina yine karşımıza çıkabilir ki ben Moon Knight'ta bile bekliyordum, açık ve net söyleyeyim. Çünkü kadın her yer, nasıl bir kadın anlamadım. Her yerden çıkabiliyor.
<laughs> Kadı.
Ve inanılmaz ikna yeteneği var. Ya beni bile şu an ikna edebilir. Hiçbir gücüm yok, olayım yok. Sen güçlüsün. Gel biz de çalış diyebilir yani. Evet derim, ben güçlüyüm. Bunu kötüye kullanayım falan. Hatta bak Yelena'yı e, öyle bir aklına girdi ki bir anda Hawkeye dizisinde abimize veda ediyorduk ya. Öyle bir şekilde aklına girdi ki hiç, hiç ummadığım bir zamanda, yani tam doğru yer doğru zamanda yakalıyor kahramanları.
Çok iyi.
Yelena'yı Hawkeye'in üzerine salmıştı ama Allah'tan Yelena doğru yolu buldu. Hak yolu diyormuşum ama doğru yolu buldu.
<laughs>
Ee, neyin doğru neyin yanlış olduğunu anladı. İşte o yüzden Valentina'nın ilk başta bir Suicide Squad kafasıyla bir ekip kurduğunu düşünmüyorum. Çünkü kötü emelleri var. Yani sen tutup da niye bir anda Hawkeye'ye saldırtıyorsun Yelena'yı? Bu ince bir ayrıntı.
Tabii.
İlk icraatlarından biri bunu gördük mesela bu ekibin arka planda. Ee, o yüzden şu anda beyaz perdeye nasıl yansıyacağı büyük bir merak konusu açıkçası. Yani tutup da işte çizgi romanda böyle oldu, böyle olacak falan filan, bunlar çok e, elle tutulur şeyler değil. Ama içerisinde sayısız serisi olduğu için yani Punisher'dan Spider-Man iki bin doksan dokuza Ghost Rider'a kadar sevdiğimiz bütün karakterlerin bulunduğunu söyleyebilirim. Yani bir anda karşımıza çıkabilir bunlar da.
Çok iyi.
Ekstra olarak sana bir şey gönderiyorum.
Evet.
Dedim ya en başında.
Onu bekliyorum bir saattir.
Abi bu çizgi roman serisinin öyle bir olayı var ki yetmiş beşinci sayıda mıydı neydi? Bu adamlar bir tek taktik değişikliğine, bir strateji değişikliğine gidiyorlar. Ee, normalde süper kahraman kapaklarını bir gözünde canlandır.
Tamam.
Arkadaşlarımız da canlandırsın. Hatta birkaç örnek koyarsın buraya.
Gönder artık şunu.
Canlandırdın. Evet, nasıl abi? Böyle renkli renkli cıvıl cıvıl değil mi?
Evet.
Abi yetmiş altıncı sayıdan sonra bir tarz değişikliğine gidiyorlar. Bak şimdi bir atıyorum. Buraya arkadaşlarımıza da gönderirsin.
Hı hı.
Ee, hemen gönderiyorum sana. Burada gösterirsin. Birini attım. İkincisi de geliyor.
Şuna bakar mısın abi?
Şaka mı yapıyorsun? Bu ne oğlum?
Abi bu bildiğin şey değil mi? Bir tepkini bir versene bana.
Oğlum bu bildiğin Yeşilçam erotik film kapağı. <laughs> Sana yemin ederim Yeşilçam erotik film kapağı bu.
Kanka şok oldum ya. Bak şok oldum bunu gördüğümde.
Oğlum Marvel nasıl böyle bir sayı çıkardı?
Ya bir çocuk bir çocuğuna bunu nasıl alabilirsin? Abi böyle bir sayı değil. Daha bunlardan kaç tane var? Bak örneklerini koyarsın. Sana bir tane gönderdim. Dostlarımıza örnekleri koyarsın. Ben sana e, zaten bir depo yaptım.
Oğlum bu nasıl çizgi roman kapağı ya? Bu bildiğin <laughs> Oğlum bu bildiğin hani Amerikalı çocukların olur ya böyle evde pornografik dergileri.
Fazla bakmayın abi. Fazla bakmayın, sakata gitmeyelim. <laughs> Aynen.
Ya o dergilerden bu.
Aynen öyle. Yani zaten bu sayılardan sonra e, altı yedi sayı falan devam ediyor böyle. Sonra bir anda çakılıyor. Çünkü satılmıyor abi. Salaklar nasıl böyle bir stratejik hata yapmışlar bilmiyorum.
Şaka gibi ya.
Satılmıyor yani. <laughs> Evet yani e, olayımız bu. Şu anda Thunderbolts'la alakalı.
Tamam o zaman.
iki bin yirmi üçte çekimlere başlanacağı söyleniyor.
Fazla uzatmadan o zaman.
Daha bir şeyler kesinleşir kesinleşmez zaten aktarırız.
Okey, bir sorum daha var. Son sorumuz.
Devam edelim.
Gündem olan bu son dönemlerde Iron Man biliyorsun tekrar bir gündem oldu.
Hı hı. Evet.
Ee, ama yani konuşulan şeyler şey Iron Man geliyor da bu yeni Iron Man kim olacak? Yani bir kadın mı olacak, bir erkek mi olacak? Şimdi Thor geliyor. Thor muhtemelen Marvel'dan ayrılacak. Yerine Jane Foster devam edebilir diye düşünülüyor. Muhabbetler dönüyor.
Hı hı.
Peki Iron Man gitti, Tony Stark öldü. Şey muhabbet çıktı. Tom Cruise gelecek, işte Superior Iron Man olacak vesaire vesaire.
Evet.
Gerçi yine bir Tony Stark mı olacak? Yoksa farklı bir kişi olup da Iron Man zırhıyla mı devam edecek?
Abi Tony Stark'ı biz bir daha göremeyiz. Çok net ve net söyleyeyim.
R D J zaten olamaz artık.
Yani en fazla en fazla görebileceğimiz yer yani hologram olur. Bir hologram da karşımıza çıkar.
Hı hı.
O kadar. Yani zaten R D J'nin ne hale geldiğini, ne hale geldiğini demeyeyim. Adam artık yaşlandı abi.
Evet, Instagram'da da paylaşmıştık.
Hale gelmesi değil olay. Yani artık bizim onu Kurban Bayramı'nda arayıp iyi bayramlar, gidip elini öpüp, yani bu zamanları geldi dedem ya, canım dedem benim.
<laughs> Dedem. <laughs> Çok yaşlanmış ya.
Ya artık bunun da farkına varmak lazım. Çok yaşlandı. Yani yaşlanmasına rağmen mavi saçları yakıyor. O da ayrı konu.
<laughs> Andropoza girmiş kesin.
Ee, demin bir şey dedin. Kadın mı ol <laughs> Aynen. Kadın mı olacak erkek mi? Her ikisi de değil.
Nasıl?
Bu karakter e, kendisine ait bir cinsiyeti kabul etmiyor. O yüzden ona Iron Heart deniyor. E, zaten geçenlerde Marvel da bunu paylaştı kendi hesabında.
Aha.
E, bu çizgi romanı bir animasyon şeklinde tanıttı. Ki ayak sesleri de duyulmuş oldu Iron Heart'ın. Riri Williams adında e, sıkıcı bir konuya sahip bir dostumuz. Neden sıkıcı? Çünkü alışılageldik oldu biraz.
Hı hı.
Yani bu Miss Marvel'ın nasıl ortaya çıktı? İşte Kaptan Marvel'a hayran.
Evet.
E, Kate Bishop nasıl ortaya çıktı? Ki Kate Bishop'ın dizisi çıkmadan önce biz bu muhabbeti de konuşmuştuk Hawkeye'da.
Aha.
Neyse. Hawkeye onun hayatını kurtardığı için. Aynı muhabbet Riri Williams'la da Tony Stark arasında var. Yani burada anlatıp da uzatmaya gerek yok.
Peki Peki şunu diyeceğim.
Bu videoyu acil yetiştirmemiz lazım.
Son benim düşüncem bu tamamıyla.
Evet.
Şöyle bir şey olabilir mi?
Hı hı.
Biliyorsun Tony Stark'ın kendine ait yapay zekaları var.
Evet evet.
Ve Tony Stark ölmedi muhabbetleri de var. Tony Stark kendi yapay zekasını yaptı. Yapay zekada kendi beyni var. Muhabbetleri çok döndü. Acaba tamam çizgi romanda dediğin gibi olabilir.
Bunu evet. Hı hı.
Ama acaba filmde, sinematik evrende R D J'yi ikna edip onu seslendirmen olarak kullanıp acaba yapay zekasını yapabilirler mi? Hani sadece zırhı olur. İçerisinde Tony Stark'ın sesini duyarız.
Zaten evet.
Belki böyle bir şey de olabilir.
Zaten o olacak zaten Riri Williams'ın eee, bir nevi yardımcısı Tony Stark'ın yapay zekası yani hologramı.
Aa, okey.
Ya onun biraz benzerini veya direkt kendisini, seslendirmesini, onun tarzını göreceğiz zaten. Ama bence artık bitirelim, bitirelim.
Evet evet.
Çünkü çok ilerledi.
Evet.
Ee, bunu acil size yetiştirmemiz lazım. Yoksa bu Thunderbolts, Onslaught olaylarıyla falan daha bir saat konuşurduk.
Evet evet.
Ama kanalı takipte kalın. Bunu da söylemeyi unutmayalım.
Evet evet.
Bak o kadar hızlı hızlı bir ton bilgi anlattık.
<laughs>
Lütfen abi buraya kadar gelmişsin hazır. Kanalı takip etmeyi unutma derim.
Abone ol.
Bu tarz içeriklerin artması için.
Like at. Bunlar önemli bizim için.
<laughs> Evet. Ya içinden ne geliyorsa yap abi. İstersen yorumlarda söv gelsin. Hiç fark etmez. He bu arada e, önün, önümüzdeki günlerde görmek istediğiniz içerikleri de yorumlarda yazmayı unutmayın.
Evet.
Başka söyleyeceğimiz bir şey var mı Eko?
Yok. O zaman klasik kapanış.
Çok güzel. O zaman bir sonraki Boşcast'te görüşene kadar hoşça kalın. Daha da önemlisi sağlıkla kalın. Önemlisi.